Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek temizliğe başlıyorum. Süpürgem tüm yüzeylere cifim misler gibi kokutacak. Viledam ve olmazsa olmazım Silipi. Misler gibi tozları alıyor ve de çok güzel bir koku sarıyor. Şimdi arkadaşlar ben Bismillah diyerek başlıyorum temizliğe. Süpürgem de çok kuvvetli çekiyor arkadaşlar. Halıları yerden kaldırıyor. Salonu süpürdüm arkadaşlar. Şimdi temizlik bu tarafı odalara. Arkadaşlar şimdi mutfağıma geçtim süpürmeye.
Evet arkadaşlar. Bu odada benim çamaşır odam. Ütü odam. Gördüğünüz gibi. Torunlarımın oyuncakları. Bu odayı böyle kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni bir odaya daha geçtik. Süpürge bitmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerler silindi. Toz alacağım şimdi. Suyum tertemiz arkadaşlar. 2 günde bir sildiğim için hiç batmıyor. Evet arkadaşlar. Salon bitti. Aynanın tozunu alalım. Yeni bir bez. Batmasa da gene içim sinmiyor. İnşallah. Temizlik biraz uzun sürdü. Yorulduk. Biraz dinleneceğim arkadaşlar. Kahve olana kadar. Benim günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Yemek, temizlik. Arada keyif için kahvelerimi içiyorum, çayımı içiyorum. Gidilecek bir yer varsa gidiyorum ama fazla evden çıkmam. Evcimen biriyim ben. Ya markete ya doktora, büyük alışverişlere ancak o zaman çıkarım arkadaşlar. Düğünlere. Dana kıyması bu da arkadaşlar. Nohutum haşlanmış. İlk önce köftesini yapacağım. Kızartacağım. Sonra anlatacağım yaparken arkadaşlar. Şimdi anlatmama gerek yok. Kahvem oldu.
Evet arkadaşlar. Böyle de sallıyorum. Salladığım zaman daha çok köpük oluyor bak. Beyaz köpük çıkıyor kahveden. Direkt koyarsanız olmaz bu köpük. Gördüğünüz gibi harika bir kahve arkadaşlar. Soğuk sodam, kahvem ve cennet kafem arkadaşlar. Bana şimdilik müsaade arkadaşlar.